Gidelim bari.
School'a iniyoruz.
Gelin bakalım.
Of, Tukula var ya bak kaç kişi atladı bak bak bak. Tepemize bakın. Geçti şimdi ama.
Ne diyorsun ya?
Vallahi sekiz sekiz vardı.
Gelsin oğlum. Bize de adam lazım zaten. Gelsin.
Az önce bir ısınma yaptık Sinan ama ısınamadan vurdular bizi.
Aynen ya.
<laughs> Nerede üst üste mi? Tukul'da mı?
Vurdular bizi.
<laughs> Üste.
Vurdular.
Aha bir kişi indi lan
Hadi be.
İndi bir kişi.
bizden önce.
Helikopter de var.
İndi lan harbiden.
Oo, arkadan bir dört beş kişi geliyor. Abi.
Lan ne oldu buna lan?
Ben bir aş...
Tak,
Ana.
Aha lan beni bayılttı gene, ben hiçbir şey yapamadım ya.
takıldı oğlum bu.
Spor salonuna indim. Şey, tiyatro salonuna.
Ya ben dur geliyorum platformuna ben.
Ne oluyor lan?
Sinan sen ne yapıyorsun orada?
Gel gel içeri gel.
Enişte gir gir gir.
İnternetim çok kötü ya.
Arka gir. Gir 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 gir.
Yani helikopteri kaçırdık o zaman.
Sen nereden aldın o roketi Sinan?
Semih geldi oğlum.
Roket ya şeyde ben aşağı düştüm. Tiyatroya indim hemen.
Ee, çok iyi.
Vallahi kitim falan yok ya.
Yok yok.
Ben Karaeski. Aha adam şurada lan. Bayıldı.
Ben yine bütün aksiyondan uzak sargı bezi basıyorum.
Şey yanına mısın?
Çatıda hala biri var ha sanki.
Uf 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 uf.
Ha burada R P G var.
Aa çatıda bir var. Çatıda bir var.
Ana alo bak bayılttı beni.
Ulan Semih tam çatıda adam var dedim.
Sağda. Aha blok da gitti.
Senin yanına gelirken yine
Aha blok da bayıldı. Ha.
Dayanın geliyorum.
olmadı. Abi orada adam var, dikkat et.
Geldim geldim geldim.
Ya ayağımın altına abi dikkat et abi.
Geldi geldi geldi.
Ben de bayıldım. Bir Sinan
Ayağımın altına
Ya bu ne biçim bir silah
Karaeski kaldı.
roket atmış abi.
ya?
Roketi niye bırakıyorsun ya?
Sinan
Abi bu,
Nerede o?
neredesin oğlum?
bu silah tek atışta alıyor, ben anlamıyorum ya.
Bizim kapının oradadır.
Sait Baş.
Hah. Yo olmadı.
Adam geliyor can.
Aha Sait Baş gitti. Vurdular Sinan. Sait Baş'ı vurdular.
Allah Allah.
Sinan gel oğlum gel.
Bizi vuranı vurdular.
Sinan tut beni lan.
Geldim enişte geldim.
Odadayım.
Geldim enişte geldim.
Sinan kart topluyor. <laughs>
O Sinan
Çanta var mı
Ya ne
Kart vizitleri topladı
lan?
olur ne olur.
Karaeski.
Sinan.
Çanta var mı?
O Sinan Karaeski.
Sss.
Çanta var var.
Ha geldi biri Sinan.
Dikkat edin, gelebilir.
Dur dur alırız alırız sıkıntı yok.
Lan.
Aha! Aha!
Şerefsiz.
Aa!
Pusmuş mu lan?
Enişte bayılttım bayılttım gel. Pusmuş ha. Bayılttım bayılttım gel.
Buydu buydu işte olay. Olay lavuk buydu.
Ulan adamı şey sandım ha. Oyunun bug'ı falan sandım. Pusmuş ya oraya.
Aynen, bir de çıplak. <laughs>
<laughs> Allah.
Ben de çıplak görünüyor en azından. Güzel. Güzel.
İki, biri geliyor
Ben sizi
Ben zaten hani
yine.
kaldırmam.
aksiyonu Sinan'dan izleyelim diye ölüyorum ya. Video çekiyorum ya.
Ay. O Sinan Karaeski vur.
Sinan bir kişi var, dikkat et.
Birisi var enişte evet.
Sinan altında senin.
Galiba üst- alt. Aa.
Geldi geldi Sinan geldi Sinan arkanda.
Çatıda galiba. Aa geldi geldi.
Lan Sinan.
Aa.
O Sinan Karaeski vur.
Roketi varmış lan, bot sandım ha.
Nerede lan?
Oktay
Karşında işte çıkacak
Sinan'ın
enişte burada karşında geldi
şimdi.
geldiği yerde.
geldi. Enişte geldi.
Arkada.
Aha.
Helal be.
Aa, uf.
Vallahi.
Ama bir kişi daha var.
Bir, evet bot galiba dışarıda şu anda gördüm ben onu.
Ha, tamam.
En son bot dediğimde de böyle oldu ama.
Yine çılgın bir hafta açılışı yaptık. Bakalım kaç bayılma kaç ölmeyle tamamlayacağız.
Lan git bakayım hemen.
R P G var mı lan Sinan?
Rap.
Oğlum geliyor bak, dikkat edin ha.
Mermisi mi?
Yok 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 tamam.
Va- Tamam var var gel makinesini vereyim sana gel.
Var. Var oğlum var.
Gel makinesini vereyim sana gel. Enişte.
Semihleri kaldırıp gelelim oğlum.
Gidelim gidelim. Bakayım araba nerede var?
Semih sen de mi öldün?
Kanka ben tam şey sen yan yana öldük ya, hatırlarsın.
Sen yalnız kalma diye.
Aha.
Kanka oraya roket koymuş birisi. Benim adam roketi aldı. Vuramadım.
Vallahi.
Kim koydu onu?
Nereye?
Tam senin yanına roket koymuş birisi.
Sinan şu şeyden arabayı bul gel oğlum.
Aa.
Arabayı al gel.
Aa Sinan adam var lan. Sinan adam var oğlum.
Ha adam var. Bot mu?
Solunda adam var. Aa sıkıyor lan. Bot musunuz top musunuz?
Diyor.
Şimdi Sinan bizi kaldırmak için gidiyor.
Aa.
Ne oluyor ya?
Sinan ne yapıyor? Cam mı basıyor?
Yo bir yam yamuldu benim alet.
Gözlük var Sinan'da bugün.
Gözlük mü?
Hmm. Karakterinde.
Ha. Hep var, hep vardı bende ya.
Of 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 of. Şimdi önden bir öne dön de o fotoğrafı alayım, ben onu kapak fotoğrafı yaparım. Oy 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 oy. Bizi kurtarmaya giderken.
Bak bak bak.
Yılan.
Hadi.
Yılansı. <laughs> Nasıl sıyırdı lan? Tamam, bu oyun bizde değil mi Semih?
Biri yok.
Kesin bizde ya.
Kardeşim yani konuş, susma abi.
Biz şimdi aldık bu oyunu.
Sen bugüne bugün YouTuber'sın ya.
Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Ya bizde kit yoktu arkadaşlar, o yüzden öldük. Hani canımız fullensin diye.
Aynen, yoksa hayatta ölmeyiz. Bak bakın arkadaşlar şu an canımız yüzde yüz.
Tabii ki aynen öyle. Aynen öyle. Bakın bayıldım.
Normalde kit bul, can bas falan derken uzun sürüyor bu işler.
Bu bunlar oyunun bug'larıdır.
Aynen öyle.
Gidiyor muyuz direkt?
Üstte pek bir şey şey üst diyorum ya. Kulda pek bir şey yok yani bakın isterseniz bir.
School'a mı?
Mansion'a gitsek mi
Tamam
Yumruğuna göre yani.
acaba?
tamam tamam. Mansion diyorsun.
Aynen öyle. Sizi öldüren, sizi öldüren Sait Akbaş mıydı?
Ne var orada? Yok lan, koalaydı.
Sait o öldü ya.
Ha.
Yok yok Sait'ti.
Sait canlanmış ama yanında ismini gördüm.
Benimki koalaydı abi.
Aa.
Evet.
Aa evet Sait canlanmış.
Hmm.
Sait yargı dağıtıyor.
O Sait'i bulun bana. O Sait'i bana bulun.
Evet. Sait'i bana bulun. Oktay işte School'da durumlar
Ya,
Sinan dursana lan.
nasıl?
Peşinden koşturuyorsun bizi.
iyi oğlum fena değil.
Ha, lan, lan şey yapıyor sandım lan ben. Loot yapıyor sandım.
Tokiler dolu. Tokiler dolu. Tokilerde adam var oğlum.
Bu az önceki direkten birini çağırmışlar ha.
Tokiler dolu. Siz neredesiniz lan?
Geliyoruz enişte.
Geliriz geliriz.
Baskına geliyoruz.
School'a giriş yapıyorsun.
Değil mi Semih?
Tokiler dolu.
Baskın ne kanka?
Az önceki direkten birini çağırmışlar.
Şey, az önce biz, bizi çağırdılar. <laughs> Az önce.
Sinan istersen bu kapıyı açacak şekilde sistem kur. Ha, açmışlar <laughs> zaten.
Ha ben de roket, dur dur.
Kapıyı ben hallettim oğlum.
Roket var bende ya.
Roket roket yoksa isteyene atayım.
Açmışlar. Şimdilik siz kullanın abi.
Gökalp roket atayım oğlum. Gel. yirmi beş tane var bende.
Makinesini almadım abi. Ha tamam tamam, makinesini almadım. Güdümlü bazen sıkıntı yaratıyor.
Semih var mı roketin oğlum?
Yok enişte. Varsa sen de fazla alayım.
Gel gel.
Değil mi? Şeyde mermi makinesini buldun mu?
Tamam enişte. Ha buldum bunu, makinesi var.
Tamam bende de var. Yani sekiz on tane veririm isteyen varsa.
Yeter bana şimdi.
Tamam sağ olun, teşekkürler.
Tokiler Tokiler
Sana
Uuu fena
çalışıyor.
Tokilerde bir gıdıklanma var, bırbırlanma var Tokilerde, onları alacağız.
Bu önümüzdeki evde.
Oğlum şu üst, üstü de açmadılar ya. Üste mi bassak?
Ha, açtılar üstü.
Ana şimdi başlar mı?
İşte şimdi çatışma falan vardı.
Senin demeni bekliyorlarmış Oktay abi.
Vallahi ya.
Bakın ok çocuklar, Oktay amcanız hepsini biliyor.
Nerede lan? Orada kimseyi görmüyorum. Ha gördüm de bu gördüm gördüm.
Ha var enişte.
Dışarı çıktı. Evin arkası evin arkasına dolandı Semih. Kaçıyor lavuk.
Arkasına mı gitti?
Kaçıyor.
Aa, ona birisi arkaya roket attı.
Kaçıyor.
Biri bana çalışıyor tam durduğum yerden.
Sinan evin arkasında, o evin arkasında dikkat et.
Nereden çalışıyor?
Evin arkasında.
Evin arkası. Aa yerde yatıyor gördüm.
Nerede lan? Ben görmedim Sinan.
Şeyde bak köşede. Şey... Ne? Aa roket geldi Semih. Mavi binadan roket geliyor dikkat et.
Aynen mavi binada bir sıkıntı var.
Aa.
Aha.
Tavuk
Hangi mavi lan?
Aa Semih içeri gel içeri gel.
baydı beni.
Ha, gördüm ben. Gördüm.
Semih içeri, dur ben seni koruyorum içeri gel.
Nasıl geldin lan içeri?
Yanınıza doğru geliyorum. Dikkatlerini dağıtacağım.
Çok yedi ya. Ha, bay tamam bayıldı lavuk.
Aa bayılttım mı?
Çok yedi lavuk
Aha.
Semih.
Gidiyorum ben.
benden ya. Çok yedi benden.
Semih.
Tut Semih tut tut tut.
Tut. Geldim.
Aa Semih bot, öl bot öleceksin lan şimdi.
Bota mı?
Tutun lan.
<laughs>
Ee, bot geldi.
Tamam aldım onu aldım.
Tamam.
Al kit.
Kim var mı? Kit vereyim mi?
Ya ben var var git var. Ya ben vururdum normalde de şey yapmak istemedim.
Sargı bazı attım.
Yazık dedim şimdi günah.
Ya canı fullensin diye yapmadı arkadaşlar.
Siz gittiniz beni kurtarın.
Herhalde canım.
Yoksa Semih mahveder onu.
Daha biri
Aa birisi daha var üst katta birisi daha var. Ortanca katta.
Nerede?
Ortanca ikinci katta Sem bu binada.
baskına gidiyorum tamam.
Çıktı.
Uf.
Bir kişi daha aldık.
O değil ya, o bot ya.
Baskındayım.
Çaktırmayın ya şimdi.
Bye.
Kardeşim niye söylüyorsunuz onu?
Lan Semih senin yüzünden.
Acemilik oğlum ya.
R P, R, R P G mermisi isteyen var mı?
İdare.
Ne mermisi?
<laughs> Varsa alırım fazlası.
R P G. Valla tamam gel enişte neredesin?
Neredesin?
Aşağıdayım ben.
Ben evin içinde geziyorum. Adam arıyorum furmalık. Geldim kapıdayım atladım.
Durmalı attım.
Tamam sağ ol bebeğim. Nerede şimdi adam?
Vallahi adam en son binadaydı ama şu an pustum.
Aha atladı. Aha, lan Oktay abiymiş.
Beni vurmayın oğlum lan.
Vay ya.
<laughs> Abi heyecan heyecan. Video heyecan katıyoruz.
Bak burada güdümlü var.
Şimdi
Güdümlü isteyen varsa.
güdümlü. Yok yok abi eksik kalsın.
Güdümlü yok ya.
Sonra biz kendimiz vuruyoruz onunla.
Ya güdümlü helikopterde çok sıkıntı ya.
üç x var. İsteyen var mı üç x? Dürbün bulamayan var mı?
Eyvallah.
Ben alırım, ben alırım kanka. Kimse almıyorsa.
üç ve dört var. İstediğini sana vereyim. İstediğini ben kullanayım.
Tamam. Fark etmez ya.
Hangisini istersin?
Alırım üç.
Neredesin?
Şu alırım ben.
üç mü istiyorsun? Tamam. Ben üçü daha çok seviyorum. Eğer şey yapıyorsan dört alabilirsin.
Tamam dördü alırım o zaman.
Tamam. Neredesin? Çatıda mısın sen?
Aha çatıdayım kanka.
Geldim. dört. Buyurun.
Eyvallah kanka sağ olasın.
Rica ederim.
Genç arkadaşlar bakın, paylaşmayı öğrenin bakın. Paylaştığınız zaman her şey daha güzel oluyor. Semih nerede o roketli?
Oğlum sekiz var. sekiz buldum ha. İsteyen varsa atayım sekiz.
Roket. Roketli derken?
Semih,
Siz orta katta bir adam var dediniz. Öldürdünüz mü onu?
o Semih'i bayıltanı öldürdüm ben. En üst katta sağda.
Kanka şu pencereden bak bakayım bana.
Neredesin sen bakayım?
Alt kattan.
Ne yapıyorsun orada?
Alt kata geçsene şuraya. Hemen sağ, sağ alt katına oraya.
Alt katı mı?
Yok öteki tarafa sol.
Buraya mı?
Tam tersi. Gir kanka içeri.
Dangerous. Eti de dangerous.
Ay. Ama fazla etkili olmadı. Patlamadı bu.
Patladı lan. Canın gitti bak.
Benim görüntüde patlamadı.
Vallahi.
Hmm. Canım da gitmedi zaten. Bak full.
Bir tane direkt bulalım da seni kurtaralım ya.
Durum onu, onu gösteriyor bu gidişle.
sekize ihtiyacı olan var mı?
Lan vurma lan. sekizde valla.
Sağ ol abi, teşekkürler.
sekizlik silah yok ki ya.
Ne yok?
Bir üç x daha buldum. İsteyen var mı üç x?
sekizlik silah yok ki.
Tamam, sinirlenmesin ha.
Tamam Sinan sakin ol.
Susturucu keskin nişancı alalım.
Efendim?
Ya şu yoklukta bir de cam bastırıyorlar bize ya. Oo, ne yapıyorsun ya?
Aa.
Kendine sekiz x var, isteyen var mı?
Arabaya bak düz duvara çıkıyor.
Burayı gezmemişler ki.
Semih çok tatlı duruyorsun lan, patlatayım mı?
Neredesin?
Araba çıkmayacak.
Hadi bomba atalım. Dur dur sıkma sıkma dur. Bomba atacağım.
Tamam.
Arkadaşlar bakın.
<laughs>
Şimdi burada bir rahatsız var.
Ah.
Aha.
Lan kaç lan kaç.
Lan.
Kaç lan.
Ana öldüm lan. Rahatsızlar.
İşte arkadaşlar paylaşmanın sonu budur.
Ulan Sinan canım yok zaten.
Aa biri, biri
Aa ben gittim.
Yanıyor.
molotof atıyor.
Yanıyor, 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 yanıyor. Anam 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 anam. Oo, bir tane daha attılar. Ana.
Ben kaç ben kaçıyorum yavaş.
Şunlara bak ya. Molotov kokteyliyle. Kanka biz şuradaki arabayı alıp gidelim hadi.
Nerede var? Başka?
Şu arkada arkada.
Bak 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 bizi uğurluyorlar. Ateşle uğurluyorlar. Üç ateşle uğurladılar bizi.
Üç evet de.
Aa, gitmiş buradaki araba.
Adam yok mu ya? Sandık varsa da adam yok.
Sinan neredesin oğlum ya?
Enişte aşağındayım.
Aynen abi, video video hareketli olsun biraz ya.
Aa, bütün sandıkları yine açtılar be.
Adam gibi.
Millet var ya, tam teçhizat gelecek bizim yanımıza.
Oğlum sandık vermediler ki zaten daha yeni. Eski sandıklar şu an.
Verdiler lan, daha yeni açtılar.
Daha yeni dediğin o şey işte ikili sandığın şeyindeki dakikasındaki sandıklar.
Oğlum şimdi şimdi yine verdi.
yetmiş sekiz tane mermim var anasını satayım. Onunla oynarız artık.
Alanı uzağa verdi lan. Gidelim bence.
Hadi gidelim.
Araba yok mu ya?
Arabayı en son
Dur buluyorum ben, geliyorum şimdi.
binaya çıkartıyordu.
Tamam. Araba en son meftaydı ama.
Ne getirecek o? Helikopter mi getiriyor?
Yok ya, normal araba.
Yok ya araba var da bir tane.
Bakın Sinan Karaeski'ye nasıl koşuyor. Uf, tam bir komando.
Vur vur dağcı.
Arkadan bir araç geldi arkadaşlar. Şimdi ben ondan kaçıyorum.
Aa, benzin bitti lan. Benzin basıyorum şu an.
Hayda.
Ciddi mi lan?
Aa vallahi.
Heyecan doruktaydı.
Onu lan kim sıktı? Siz mi sıktınız lan?
Evet arkadaşlar, arabaya bindik. Direksiyonda Pembe Panter. Yanında Sinan Karaeski. Şimdi Oktay amcanız da bindi arabaya.
Bak bak drift atıyor.
Bu dörtlü arabaya bindiğinde ölüme gittiğinden habersizdi. Ve az sonra gelecek roketle havaya uçacağını hiç tahmin etmiyordu.
Huu. Yan gidiyoruz.
Allah! İşte iki tekerlek üstünde gidiyoruz. Yani P U B G mi Need for Speed mi karıştırmış olabilirsiniz. P U B G Mobile'dayız arkadaşlar.
Senin benzin bitiyor.
Bir benzinim daha var.
Oh.
Sağdaki, sağdaki evden
Sağdan sıkış geldi.
Bu helikopter.
sıkıyorlar.
Helikopter.
Helikopter var, helikopter var. Arkadaşlar helikopteri kafaya taktık.
Vuramayız onu oğlum.
Arkadaşlar helikopteri kafaya taktık.
Aa vurdu lan.
Burada dikkatli izleyin.
Aa,
Vurdum.
Evet.
takıldık.
Gördüğünüz gibi.
Vallahi vurdum lan.
Aa, atladılar lan.
At, indiler indiler. İn in in.
Benzin bitti.
Helikopter. Helikopteri vurdum.
İndiler.
Helikopteri vurdum.
Benzin bitti.
İndiler atladılar oğlum atladılar.
Nerede helikopter?
Tam önümüze çıkacak atladılar.
Of.
Arkadaşlar gördünüz, bot değildi ve öldürdüm.
Abi bir kişi daha var.
İki kişi var.
O bot galiba ama.
İki. Birini baygın.
Uf.
Lan biri baygın.
Uf.
Biri baygın.
Birini daha, ikisi de baygın. Diğer lavuk nerede acaba?
Burada da bu. Öldürdüm onu. Biri de burada.
Diğerinin arkadaşı olması lazım ama. Arkadan sıktılar ama bize denk, bize denk gelmiyor.
Sağ arkadan sıkıyorlar, dikkat. Benim mermi bulmam lazım.
Ne mermisi?
Ne mermisi?
Ondan dokuz milim çıktı mı? dokuz milim.
Ne mermisi istiyorsun? Aa, A W M varmış lan bunda.
dokuz milim.
Ben yaptım ben.
Tamam, ben bundan şeye geçeyim bari.
beş elli altı attım.
Scar'a geçeceğiz. At. At.
Enişte kullanacaksan Mosin vereyim sana.
At. At.
Ben A W M buldum oğlum.
Yok abi.
Ben A W M varmış.
Ha tamam enişte. Demir çok uzağa gittin lan.
Aha lan lan. Lan burada ağacın arkasında pusmuş.
Ha, nerede?
Ana.
Hangi ağaç? Ha gördüm gördüm.
Benim baktığım yön, benim baktığım yön, benim baktığım bak yanımda.
Gördüm gördüm.
Allah kahretmesin ya.
Ya neyse kaldıracak yer var.
Üçüncüyü nasıl görmedik biz ya?
Kaldıracak yer var.
Öldü mü?
Ulan sen öldü öldü.
Ya o eleman öldü de.
Ana! Lavuğu vuramadım abi.
Araba geldi lan, araba geldi.
Aha, aa, araba geldi. Sinan dikkat et, Sinan oynamayı bırak. Oyuna odaklan. Hava saldırısı geldi.
Ya ulan sen, sen ne gittin lan oraya tek başına?
Abini kaldır.
Burada birisi var.
Ya adamı adam
As ne oldu lan?
Birisi var orada. Öldü.
Nasıl gördün onu ya?
Demir dur. Yetişmeye çalışacağım sana.
demezsin ya bana.
Şimdi önünde Sinan.
Öldü abi düştü. Aha, aha, aha.
Ana!
Hadi lan.
Yapma be. Arkadaşlar yani olacak iş değil.
Niye böyle oldu?
Aldığımız oyunu verdik gibi bir şey oldu.
Sen, sen adamların nerede olduğunu biliyor muydun sen?
Rakiplere bakalım.
Yat.
Onlar orada bizi keklik gibi avlıyor.
Ben mi? Ben benim buradakini biliyordum.
Tüh tüh tüh.
Nazara geldik.
Sinan Karaeski. Hakikaten de o görselden bir ekran kaydı yapacağız. Fotoğrafı oradan alacağız. Sinan Karaeski teşekkürler.
Eyvallah. Hepinize teşekkür.